Merhaba. İçinden geçtiğimiz şu günlerde mutsuz olmayan insan herhalde bulmak çok zordur. Çünkü bir belirsizlik var hayatımızda. İşte bu belirsizlikler enerjimizi düşürürler. Enerjiniz düşükse bunun birçok sebebi olur. Biyolojik sebeplere birkaç örnek verelim mesela. Uykusuzluk, yeterince su içmemek, sağlıksız beslenmeyi örnek olarak verebiliriz. Enerjinizi alan psikolojik nedenleri sayarsak eğer bu saatlerimizi de alır. Çünkü herkesin kendine ait bir hayatı ve ilişkileri var. Bugün kendinizi enerjik hissetmek için kendinizle olan ilişkinizi ele alacağız. Yani bir başka deyişle neler yaparsanız kendinizi çok daha enerjik hissedebilirsiniz. Birkaç bilgi paylaşımında bulunacağım. Biz çocukken genelde kaygılarımız yetişkinlere göre çok daha azdır. Günün, anın tadını çıkarmak en büyük hedefimizdir. Arkadaşlarımızla geçirdiğimiz vakitleri bir düşünün. Heyecan veren anıları, göz açıp kapayıncaya kadar akşam olduğunu fark etmezsiniz bile. İşte buna akış diyoruz. Yani kendini ana bırakmak ve anın tadını çıkarmak. Tabii büyüyünce işler biraz karışıyor. Sorumluluklar, belirsizlikler, çevrenizdeki kişilerin bize yaptığı haksızlıklar. Saysam inanın bir gün hiç durmadan bizi üzebilecek yüzlerce sebep bulabiliriz. İşte kilit nokta burada. Madem hayat belirsizliklerle, sorunlarla çevrili bir bahçe ise, bu bahçede hep bulutlar altında yaşamak zorunda mıyız biz? Üzerimizdeki bulutları şöyle bir üfleyerek dağıtmanın ve güneşi iliklerimizde hissetmenin yolları var hakikaten. Bir başka deyişle enerjinizi yükselsin diye başkalarına bel bağlamadan direkt mutluluğu kendi sorumluluğunuza alarak bunu başarabiliyoruz. İşte enerjinizi yükseltecek birkaç madde. Madde 1. Sen iyi bir insansın. İyi olduğunu ispat eden birkaç şey gelsin aklına hemen. Düşünün. Kendine şefkat gerçekten çok çok önemli. Her gün kendine bir iyilik yap. Şefkat göster. Düşünsenize bir arkadaşınızı rahatlatmak için ona tavsiye verdiğinizi. O zaman kendinize verdiğiniz tavsiyeleri hayata geçirmenin sırası gelmiştir sanırım. Yani siz nasıl başkasına tavsiye veriyorsanız o zaman kendinize de verdiğiniz tavsiyeleri harekete geçerek bir eylem planına geçin artık. Madde 3. Zaman zaman kendinizi yakalayın. Yani düşüncelerinizin canınızı sıkacak şeylerle sizi sardığı zamanlarda kendinizi yakalayın ve o düşünceleri, bulutları üfleyin gitsin. Bu arada üfleyin gitsin ne demek? Birazdan açıklayacağım. Yani düşünceler inatçıysa şunu da düşünebilirsiniz. Ben gerekeni yapacağım. Eğer elinizden bir şey gelmiyorsa bu konuda kimden destek alabileceğinizi düşünün. Mutlaka size bir yol gösteren bulacaksınız. Madde 4. Eğer enerjinizi alan bir kişi varsa ondan uzak durun. Ama bu mümkün değilse o kişiyi aklınıza gelebilecek en komik bir halde hayal edin. Sesini de komikleştirebilirsiniz. Küçültün, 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 derin bir nefes alın ve verdiğiniz zaman nefesinizi bulutlarla birlikte o da gitsin. Bu bulutlar meselesi, üflemek meselesi size garip gelebilir. Ama aslında zihnimizde tuttuğumuz O kişi ya da olay değil, sadece onun yarattığı elektriksel bir düşünce yolundan başkası değildir. O zaman ben bu duygu halini neden çekeyim ki diyorsa insan üflemeyi bilecek. Bu bir tür psikolojik tekniktir. Yani algınızın zihninizde yarattığı kaydı farklı bir kayıtla nötrleme yolu diyebiliriz. Madde 5. Hareket edin. Sizi depresyona iten kaygılar, düşünceler, sorunlar varsa bunlar kortizol hormonunu vücudunuzda artırır. Bu da enerjinizi tüketir. O zaman kortizolün antikorlarını üretme zamanı gelmiş oluyor. Biraz hareket yaparsanız vücut mutluluk hormonu yani serotonin salgılıyor. Sevgiyi paylaşırsanız bir başka mutluluk hormonunu oksitosini salgılıyor. Bunun üzerine küçük hedefler koyup onlara ulaştığınızda ise bir başka mutluluk hormonu dopamin salgılıyorsunuz. Aslında burada bir matematik var. Siz sizi üzen hormonlara karşı sizi mutlu eden hormonları pompaladığınızda oyunun kazananı oluyorsunuz. İşte başardım diyorsunuz. İşte o anda dopaminler gelsin, kucaklayın onları. Uzun lafın kısası, mutluluğunuzun sorumluluğunu alarak harekete geçmek duygusal kaderinizi istediğiniz şekilde çizmenizde etkili olacaktır. Her anınız mutlu geçsin. Hoşça kalın.